Şeyi sorayım o zaman sana. E, bahsettik biraz gerçi de. Yani seni hep bir şekilde etiketlemeye çalışıyorlar ya. Yani işte yok ülkücü, yok aa, işte ne o Fe- FETÖ'cü diyen bile oldu dedin.
Hı hı.
Aa, a-
Aktrol, Aktrolo ya. Onun FETÖ'cü ciddi diyen yok çünkü bana bazen insanlar diyor ki yani Fethullah Gülen olayını bu kadar abartma, başka bir şeye konsantre ol falan.
he,
Benim kadar şey detaylı konuşan yoktur.
hı,
Yani FETÖ'yü, Neo FETÖ'yü falan.
doğru, doğru.
Dizilerine kadar analiz ediyorum yani.
Ul- Ama hani ulusalcı, ülkücü, milliyetçi her şey deniliyor ya böyle. Senin tanımladığın bir şey var mı kendini?
Hı hı.
Yani erlik diye mi tan- erlik diye tanımlıyorsun değil mi?
Yo, kesinlikle hayır. Kesinlikle yani hiç şeyim yok. Şöyle de yok. Mesela ben komünizmi eleştirdiğim zaman özellikle Türkiye'deki komünizmi, Türk komünistinden nefret ediyorum.
Hı hı.
Komünizmi genel olarak eleştiriyorum. Türkiye ile dünyayı ayırıyorum bu arada. Çünkü Türk Türkiye halkımız bizim cahil.
Evet,
Türk halkı cahil.
evet,
Daha yeni anlattık sana. Sebebini de anlattık. Radikal cahil, sağcısı cahil, solcusu cahil, dindarı cahil, seküleri cahil. Hepsi cahil.
evet.
Yani düşün, ateist en büyük, en seküler, en düşünce özgürlüğüne önem veren adam olması lazım. İşte Ahmet Balyemez de burada chatte şahit. Yani herif tecavüzcünün teki.
Aynen öyle.
Yani ülkenin ateisti bile. Ülkenin özgürlük, özgürlükçü adamı bile.
Aynen. Evet,
Tecavüzcü, sapık, tarikatçı.
evet.
<laughs> Ülkenin ateist, ateist tarikatı var ya.
Tam tarikat kafası yani.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yoktur ya. Bir tek bizde vardır bu. Ateistin bile tarikatı var abi bizde. <laughs>
Neyse ki o algıyı yıkmak için yani iyi emek e, sarf etti. E, Efe de Ahmet Bey de biz de elimizden geldiğince destek olduk.
Tabii daha geldi, bomba gelmedi daha. Biz güzel bir şey planlıyoruz onun hakkında. Daha patlatmadık onu.
Oo.
O tam patlayacak daha da. Efe biliyor o konuları.
He,
Konuştum onunla. Global bir şey yapacağız. Sen şey yapma. <laughs> Gelecek o, merak etme.
tamamdır. Peki.
Sonuca gelmek gerekirse mesela sosyalist karşıtı sanıyorlar beni. Ama ben sosyalizm akımını mesela Fransa'dan tut,
Hı hı. Hı hı.
Marx'a kadar, Lenin'e kadar hepsini okuyorum. Süzgeçten geçiriyorum. Mantıklı bulduğum yerler var, mantıksız bulduğum yerler var. Üzerine bir şeyler katıyorum. Mesela ben bir devlet olsam, devleti ben yönetsem, devlet tek bir politikaya sığdırmam devleti. Yani devleti liberal yapmam, devleti sosyalist yapmam, devleti komünist hiç yapmam zaten de.
Hı hı.
Farklı yaparım abi. Devletin mesela sendika haklarına önem veririm, işçi hakkına önem veririm ama komünist olmam. Anlatabiliyor muyum? E, sınıra önem veririm, vatandaşa önem veririm, sınıra kesinlikle önem veririm, mülteci falan almam. Hani buna sağ mı diyeceksin artık, ne diyeceksen. Değil mi?
Evet.
Liberalizme önem veririm. Halk, halk için. Yani liberalizm sadece ekonomik olarak değil bu arada. Yaşam biçimi olarak da özgürlükçü bir yaşam. Buna önem veririm ama her şeyi de özelleştirip halkı özel şirketlere mahkum etmem. E, anarko kapitalizm diyorlar ya buna.
Evet.
Yani buna mahkum etmem. Yani hiçbir şeyin radikaline gitmem. Her fikirden bir şeyler alırım.
Tabii.
Zaten bu, bunların hepsi fikirdir aslına bakarsan.
Yani
Sosyalizm olsun, şu olsun. Marx'ın bile, Das Kapital'ı bile aslında e, fikirdir.
tabii.
Şey değildir yani. Bunu uygulayın. Adam böyle bir iddiası yok abi.
Evet.
Dolaylı olarak da kendimin başkasının dogmasına, yani birisi çıkacak diyecek ki şu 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 adını da bu koydum, bu bir akımdır, hadi bakalım. Alın kitabımı okuyun buna. Yok abi, ben böyle düşünmüyorsam kitap okuduktan sonra da öyle düşünecek değilim.
Aynen öyle. Doğru olan zaten nerede doğru varsa, nerede uygulanabilir ve e, iyi olabilecek bir şey varsa onu alıp yorumlamak yani aslında. Hani e, her birinden faydalı, faydalanabilirsek her birinden faydalanmak. Hani evet.
İşin mantığı aslında senin dediğin şekilde de şöyle bir şey de var. Yurt dışında abi adamlar seçimlerde solcu bir adam sağcı partiye oy verebiliyor.
Hı hı. Evet.
Sağcı bir seçmen sol partiye oy verebiliyor. Yani bu dediğimizi yaşıyor adamlar zaten.
Aynen öyle.
Yani biz burada ütopyadan bahsetmiyoruz. Olması gereken bu. Yani sen gerizekalısın. Toplum olarak gerizekalısın ve cahilsin. Toplum olarak cahilsin. Bunun çözümü de nedir? Bunun çözümü yeni nesli cahil değil, bilimsel, düşünebilen, kendi mantığını tartabilen böyle bir nesil yetiştirmek lazım. Geldik yine Mustafa Kemal. Adam yüz, adam <laughs> mezardan diyecek ki ulan yüz sene evvel yapacaktım ben onu, <laughs> gerizekalılar. Şimdi mi döndünüz oraya geldiniz? Kusura bakma paşam, sen yüz sene ön, öndeymişsin zamanı. Biz bunu tecrübe etmemiz gerekiyordu.
Evet.
Bizim sıvamamız gerekiyordu bir. Yani ölmemiz gerekiyordu. Rezil olmamız gerekiyordu, değil mi? Soma'da falan.
Bugün pek çok evet bugün pek çok insan var. Ben onu görüyorum yani sosyal medyam yok ama yine de takip ettiğim farklı yerler var. Ee, yani Afganistan'a bakıp da veya Türkiye'de yaşanan hadiselere bakıp da e, ya ben zamanında e, ne kadar karşı çıkıyordum, ne büyük adammışsın Atatürk falan diyen pek çok insan gördüm yani.
Ben ben de çok gençlik zamanlarım çok oldu. Yani karşıt değildim de e, çok şey yaptığım, eleştirdiğim oluyordu şu noktalarda.
Hı hı, hı hı,
E, de, Dersim Harekatı'nda, şimdi aklıma getirmeye çalışıyorum.
hı
İsyan bastırma konusunda ve batıcılık konusunda. Yani tabii bu Mısıroğlu tayfası gibi değil.
hı, hı hı.
E, niye çok e, hızlı bir şekilde, biliyorsun o dönemde arkadaşlar da onu o yüzden eleştiriyor.
Direkt
Niye hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde geçirmek iste- istemeye çalışıyorsun bu şeyleri, devrimleri?
doğrudan iktibas meselesi mi? Hı,
Bekle ya bir beş on sene. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyor. Neden? Neden? Sonra halkı tanıyınca dank etti. Dedim ki Mustafa Kemal iyi de sosyologmuş aslında. Halkı tanıyınca dank etti. Çünkü halk bu halka zaman tanıyarak bir şey anlatamazsın.
hı.
Kafasına vurarak geçirmen lazım. O zaman dedim paşa burada da haklıymış. Ben yanılmışım. <laughs> Sonra dedim tamam doğrusunu yapmış.
Pek çok insan aynen onu görüyorum.
Pardon. Ben bugüne göre değerlendirmeye çalışıyorum ki bugün düşün güya geliştik. Bugün bile bu kadar cahilse o halk yüz sene evvelki halini düşünemiyorum ama kaynaklarda var. Biliyorsun Alman bir gezgin var. Anadolu'yu yazmış.
Onu şey yapalım.
Oradaki Anadolu'daki halkı anladığım zaman ve seçimlerde, çok partili seçimlerdeki tavırlarını gördüğüm zaman net bir şekilde anlıyorum ki yani bu ciddiye alınacak bir fikirleri yok.
Hı hı.
Fikir üretebilmesi için cehaletten kurtulması lazım.
Evet.
Cehaletten kurtulduktan sonra gel kardeşim fikrini belirt diyebilirsin.
Evet.
Yoksa o adam kendi fikrini belirtmeyecek. Birisi ona bir şey söyleyecek, o da onu söyleyecek. Bu artık şeyh mi olur? Değil mi?
Aynen. Ya ağa mı olur?
Dışarıdan gelen bir ajan mı olur?
Ağa mı olur artık?
Ağası mı olur?
Evet.
Yani taptığı Mehdisi mi olur? Kim olursa ama kendi fikri değildir kesinlikle.
O derebeyi kafasından çıkması lazım yani bir kere.
Bunu öğrendikten sonra tabii tabii bir de tarih falan okuduktan sonra çoğu kişi o hatayı yapıyor. Tarih okuyacaksın. Mustafa Kemal'in geldiği yeri, dönemini, bunların hepsini okuyacaksın. Osmanlı tarihini okuyacaksın. Osmanlı tarihinin ne rezillikler, ne, ne aşağılık şeyler çekmiş.
Evet.
Yani rezil rüsva olmuş kendi valisine. Ruslardan yardım istiyor.
Doğru diyorsun.
Ruslar gelecek, e, Konstantinopolis'i al, alacaklar, öyle yazıyor kaynaklarında. Ayasofya'yı alacağız diyorlar. Hop İngiltere'den yardım istiyor. İngiltere diyor dur kardeşim. Adamlar yiyecek Osmanlı'yı da şeyi tartışması yapmışlar bir yüzyıl. Kim yesin? Yani bunu öğreneceksin. Bunları öğrenmeden Mustafa Kemal'de şey yapamazsın, anlayamazsın. Ben de eleştiriyordum yani kendisini. Tabii o zaman.
Önerdiği